Oo. <clears throat> Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir video ile karşınızdayız. Evet. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir içerikle karşınızda olacağız ve <clears throat> sizlere çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Evet. Bunu hemen şunları çektim. Evet. Bugün siz, şimdi sizinle birlikte farklı bir evet, farklı bir deneyimle yine karşınızda olacağız. Bugün sizlerle birlikte burada bu, evet, bu poşeti görüyorsunuz öyle değil mi? Evet. Bu poşette sizlere, evet, sizlere farklı şeyler sunacağım. Bir içerik sunmak istiyorum. Evet, bakın. Burada öncelikle bunu açıyorum. Açtığımı görüyorsunuz zaten. Bakın burada evet. Burada ilginç ilginç puzzle'lar falan var. Evet. Uzay puzzle'ının nasıl tamamlanacağını göstereceğim. Evet. Bu şekilde sizler de bunu beğeneceksiniz. Evet. <clears throat> Burada bu eğlenceli puzzle'ın sizlerle birlikte tamamlanmasını oldukça keyifle bekliyorum. Evet, siz de bunu beğeneceğinize eminim. Evet. Öncelikle eğer bu tarz, bu tarz videoların devamı için hemen aşağıdan abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Evet. <clears throat> Evet, inşallah kanalımıza abone olan herkes herkes sağlıklı ve uzun bir ömürle yaşar diyorum inşallah. Amin. O zaman evet. Hoppa. İçindeki bu koca parçalarla birlikte şöyle bir bilgisayarımı çekeyim. Bir dakika. Oo, evet. Hı, hiç kusura bakmayın. Burada farklı bir şey olmuş da. Evet. Şimdi sizlere evet, bu kutuyu da kutumuzdan hepsini çıkartalım. Oo, evet. Gizemli puzzle'ı tamamlayacağız. Bunu da atalım. Evet. Farklı bir şekilde. Evet, karşınızdayım. O zaman evet buradan evet buradan puzzle puzzle'ımızı yapacağız. Evet, önemli ve gizemli puzzle karşımızda. Hı hı. Öncelikle evet, hangi parça hangi yere koyulacak bunu sizlerle göstermem gerek. Evet, önümüzdeki on iki saat içinde önümüzdeki on iki saat içinde bu puzzle'ı hemen ve tek bir günde mola vermeden tamamlamamız gerek. Bunu başarabilir miyiz? Güveniyorsak ne mutlu bize. O zaman şöyle başlayalım. Evet. Bunlar evet parçaları burada. Evet, hepsini de bir kenara koymam gerek. Bakın görüyorsunuz. Oh. Gerçekten çok büyük ve fazla. Evet, bu bunlar buradan böyle. Evet, bunları ne tarafa koyacağız? Hepsinin bir kenarı var ve bir yeri. Evet, bunların hepsini güzel bir şekilde tamamlamamız gerek. Siz de bana hemen burada yardım edeceksiniz. Evet, birlikte hepsini yapacağız. Öyleyse <laughs> şimdi başlıyorum. Evet, bu evet bu emek için lütfen bana her zaman desteğinizi verin. Destek gücünüzü verin dostlar. Hemen şunları şöyle alayım. Evet, hepsinden hoppa bu şekilde. Evet, bunlar şimdi karşımızda. Bunları şimdi ne yapabiliriz? Aha, bir tane buldum. Bakın bu buraya takıldı. Ondan sonra ikinci parça olarak bir bakalım bakalım bakalım. Hı.
Hoppa, bu ne tarafa takılacak? Hoppa, neresi, nereden, nereden? Bakalım. Şu taraftan bu şekilde bunu ne tarafa gel getirmemiz gerek? Heh, burada evet, bu şu an tek yapabildiğimiz yer burası. Devamına gel geçmemiz gerekiyor. Uf, bunlar da bayağı bir zor ve büyük. Ne taraf nere nereye uyuyor? Bir bakalım. Sonrasında tart tartışırız. Bakalım şuradan. <clears throat> Önce kenarlarını bulalım bence de. Evet, önce kenarlarını bulmamız gerek. Kenarlarını bulup ondan sonra tamamına geçmek istiyorum ben. Evet. Oh, burada ay var. Hilal ayının bir yarısını buldum. Bunun, bunun bir yarısı. Heh. Sanırım şu bu olabilir, bakın. Ama o evet. Bir, bir tane daha buldum. Bununla bu eşleşti. Eşleşti. Bunu bulduk. Bunları eşleşenleri böyle koyuyorum. Hı hı, bundan bir tarafa gelmesi gerek. Bir dakika. Heh. Bu da şu, şu kenardan. Hı. Burada. Bakın bu buradan, evet. Başka ne nereye nereye neyi ne tarafa koymam gerek? Heh. Evet, bu da bir kenar. Bu da bundan kenar. Onu oraya getirdikten sonra bir bakalım. Heh. Burada da var. Buradan bu şekilde. Bu, bu kenarlar falan, bunları bulmak çok zor. Zor olsa da çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Buradan bakalım. Heh. Uzun bir süre şöyle uğraşacağız. Heh. Bunun iki uzaylılar burada. Hı hı. Evet, büyük bir şekilde bu puzzle'ları ne neyin nereye yerleştirileceği hakkında hala fikrim yok. Ama bulmamız gerek. Bulmamız gerekiyor. Bu sanırım bu böyle kenarda. Evet. Hepsini bir, bir, hepsini bir tarafa toplayayım ki şey olsunlar. Evet, diğerlerine bakalım. <clears throat> Evet. Bunun toplama yeri burası. U. Bakın üçlü olarak bunu böyle getirdim. Üçlü parça. İşte burada. Hı hı. Evet, devamına bir bakalım.
Ha, bu buna sığmıyormuş, girmiyormuş. Bakalım. Devamında ne var? Heh, biz en son bunları taktık. Başka? Heh. Bu buna giriyor mu? Hayır. Buradan ne tarafa gelir? Evet, bunları bulunması biraz zor ama yine de arkadaşlar idare edeceğiz. Hı hı. Evet, bu uğraştığım puzzle'lar bize çok zor geliyor. Ha, araya gitmedi değil mi? Yok, gitmemiş. Hoppa, bir dakika. Şuradan böyle. Evet, bunu buraya aldıktan sonra başka bir şekilde oradan o tarafa takmamız gereken. Taktık. Hadi bakalım. Sonra aa bir dakika. Hmm. Bu sanırım bu yani bu bir yere takılmalı. Ama nereye? Hı. Bunların gelmesi biraz zaman alacak arkadaşlar ama uğraşmam evet ama uğraşmamız gerekiyor. Her zaman uğraşmamız gerekiyor. Şuradan hoppa. Bizlerin <clears throat> evet, nereden nereye kadar geleceğimiz bize bağlı. Bir ayağa kalkayım. Evet, bakın. Oba, bir şey düştü ama <clears throat> önemli değil. Evet, devam ediyoruz. Heh. Bunun nereye gelmesi gerekiyor? Heh. Evet, bir tane daha taktım. Sonra bir tane daha. Uuu, çok güzel geldi. Güzel yerden bakın, güzel. Çalışınca oluyor. Uf, bir tane daha buldum. Başka, evet, bu, bu başka nereye gelmeli? Hı. Bu mu? Yok, bu da değil. Bu da değil.
Hı, oo, çok güzel. Bir tane daha taktım. Ben bunu çok beğendim. Başka devam. Yok, bu değil. Uh. Oo, çok güzel. Güzel gidiyor. Hı hı. Bir tane daha gelmesi gerek. Uh, bunu uh. Buraya getirdim. Güzel takıldı. Bu değil. Hmm, bu da değil. Bakalım. Hangisinin nereye gelmesi gerek? Heh. Evet, buldum bu parçayı da. Çok az kaldı sizlere göster göstermeme. Devamında bakalım. Bu şey renklerinden anlaşılır. Bakalım zaten. Ondan, <clears throat> ondan sonra bir şey şöyle. Evet, bizlerin farklı şey bakarak. Bu nereye gelmesi gerek? Ay, diğerlerini bulmam çok zaman alacak. Hoppa, bu da var. Başka ne getirmemiz gerek? Heh. Yıldız. Evet, yıldız. Bu yıldız bir. Heh. Başka. Heh. Buradan ne getirmeliyiz? Heh. Evet, bu kenarda. Hı hı. Evet ve bakalım sonra az kaldı. Evet, o evet bir tane daha buldum, çok sevinçli. Gerekiyor başka bu <clears throat> uzay roketine benzeyen. Ne gerek ne gerek. Evet, bir tane daha geldi. Bu Satürn'ü tamamlamam gerek. Satürn. Heh. Bu arada yalnız size de göstereyim. Bakın bitmek üzere. Bitmesine az kaldı. Az kalması iyi. Hı hı, evet ve devamlı olarak neresi var? Heh. Oo, evet, başka bir roket. Daha geliyor. Heh. Bir dakika, başka ne var? Heh. Ondan sonra bir dakika. Devam edelim.
Hah, bir tane daha. Hı hı, sonra devam edelim. Evet, bu da buraya geldiyse. Hı. Uh. Heh, sanırım buldum. Az kaldı, çok az kaldı. Bakalım şöyle. Hı. Bu burada, bu da buradan. Ondan sonra, ondan sonra. Neresi gerekiyor, neresi? Hı. Yok, bu değil. Bir başka bir şey gerekiyor. Hı. Sanırım evet, buralarda yıldızlar falan var. Belim de acıdı benim ama uğra- uğraşmak için çabalayacağız. Çaba sarf edeceğiz. Sabretmeyi öğreneceğiz. Hı hı. Ben buradan ne yapmam gerekiyor? Hı. Evet, burası. Taktım bunu da. Bunu da taktım. Hı hı. Çalışmamızın devamı çok önemli bizim için. Şimdi bu nereye gelmeli? Ah, belim acıdı vallahi ama <clears throat> benim için güzel. Bu nereye takılacağız? Bu nereye takacağız? Bu arada devam bitti ama. Hı. Ve evet, tamamladım. Evet, artık resmimi sonra göstereceğim. O zaman sizlere evet, şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Oh, bay bay.